Merhaba sevgili arkadaşlar. Coğrafya ile ilgili üniversite hazırlık çalışmalarınızda bazı videolar paylaşıyordum. Bir süre ara verdim. Şimdi tekrardan farklı bir formatta sizlere yardımcı olmak adına videolara devam edeceğim. Şimdi bu formatta aslında çok sadeleştirerek ve de sizin ihtiyacınız olan çalışmaları, yani daha kısa yoldan size faydalı olacak çalışmaları yayınlamak istiyorum. Bu seri bu şekilde devam edecek. Şöyle ben anlatım yapacağım ve ekranın sağ tarafında şu kısımda da bazı görseller paylaşacağım sizlerle konuyla ilgili ve bunlar üzerine konuşacağız. Daha fazla uzatmayayım isterseniz ve hemen konuya geçelim. Harita bilgisiyle ilgili konuşacağız arkadaşlar bu videoda. Şimdi harita bilgisiyle ilgili üniversite sınavında çeşitli sorular karşımıza çıkıyor. Ancak harita bilgisini sadece bir konu başlığı olarak düşünmek yerine harita ile ilgili harita okuryazarlığınızın da gelişmesi gerekiyor. Bu ne demek? Özellikle dağılış ilkesi, coğrafyadaki dağılış ilkesi adına harita hakimiyetinizin, Türkiye ve dünya haritası hakimiyetinizin iyi olması gerekiyor. Bu da sık sık tekrar ederek, üzerine çalışarak yapabileceğiniz bir çalışma. Yani evinizde mutlaka bir Türkiye, bir dünya haritasının kolay erişebilecek bir yerde bulunması gerekir ki bunu tekrar edebilin. Şimdi ünite olarak biz harita bilgisinde öncelikle bazı kavramlardan bahsetmek istiyorum. Buna geçmeden önce de evet şurada gördüğünüz ikon Google haritalar mesela. İşte Google haritaların da bir harita olarak nitelendirilebilip nitelendirilemeyeceğini konuşacağız. Genellikle bu soruyu da soruyor öğrenciler. Başlayalım. Kavramlarla başlayalım arkadaşlar. Şimdi temel kavramlar neler? Haritada temel kavramlar harita bilgisi konusunda kartografi harita bilimi demek. Burada bu kavramı konuşuyoruz. Mekansal veri, harita bize bir mekanla ilgili verilerin daha kısa yoldan gösterilme imkanını tanıyor. Topografya yer şekillerinin gösterildiği, yani bir bölgeyi ayrıntılı olarak özellikle yer şekilleri alanında gösteren haritalardır. Kavramın anlamı bu. Kroki ve plan, buna biraz sonra değineceğim zaten. Onu şu an geçiyorum. Ölçek haritadaki küçültme oranıdır. Haritalarda mutlaka yani bir çizimin harita olabilmesi için gereken unsurdur. Unsurlardan biridir. Projeksiyon yöntemini bu videoda konuşacağız. Projeksiyon harita çizimlerinde kullanılan yöntemlere verilen isim. İzoips kelime anlamı eş yükselti demek. Haritadaki yükseltileri göstermek için kullandığımız çizgiler. Profil bir yer şeklini gösterirken profil adı üzerinde yandan görüntü olarak düşünebilirsiniz bunu. Bir yeryüzü şeklinin yandan bakılışı olarak nitelendirilebilir. CBS ise son yıllarda özellikle karşımıza çıkan coğrafi bilgi sistemleri coğrafi bilgi sistemlerinin kısaltılmış hali. Peki şimdi şeyle devam edelim arkadaşlar. Haritanın ne olduğuyla başlayalım. Harita ilk başta bakın burada bir harita örneği görüyorsunuz mesela. Evet, burada bir harita karşımıza çıkıyor. Şimdi haritanın ne olduğunu şöyle konuşabiliriz. Harita arkadaşlar bir yerin, bir bölgenin, dünya üzerindeki herhangi bir yerin ya da dünyanın tamamının küçültülerek, burada bakın bir küçültme yapılmış. Bir ölçek dahilinde, ölçeğin küçültme oranı olduğunu söylemiştik. Ölçek dahilinde küçültülerek bir düzleme aktarılmış hali ve kuş bakışı görünüşün. Bu harita örneğin, bunun, yani şuradaki görüntüye harita diyebilmemizin nedeni burada bir kuş bakışı görünüş var, görüntü var, küçültülme var, belli bir ölçek kullanılmış ve de bir düzleme aktarılmış. Burada mesela Google haritalarında haritalar olup olmadığını konuşacağımızı söylemiştim. Evet, Google'da bir harita. Çünkü o da bir düzlem. Yani aslında dijital ortamda bir düzleme aktarılmış bir harita, dijital bir harita olarak söyleyebiliyoruz. Peki plan ve kroki. Şimdi bunların arasındaki farka bakmakta fayda var. Şimdi burada plan ve krokiyi şöyle düşünelim. Bakın plan da az önce söylediğim özellikleri taşıyor. Kuş bakışı görünüş, bir düzleme aktarılmış ve ölçek var. Sağ alt köşede gördüğünüz gibi. Kroki'de burada olmayan ne var? Evet, görüyorsunuz hepiniz. Burada olmayan ölçek var. O zaman biz krokileri harita olarak nitelendirmiyoruz. Krokiler harita sınıflandırmasına girmiyor. Planlar ise en ayrıntılı harita grubu içerisinde yer alan haritalar olarak söylediğimiz harita çeşitleri. Şimdi bir de haritalarda bulunan bazı unsurlar, yani bulunması gereken bazı unsurlar söz konusu. Bunu da şuradaki bir harita üzerinden, bir Türkiye haritası üzerinden örnekle bir bakalım. Haritalarda bulunan başlıca unsurlar neler? Arkadaşlar bu haritada gördüğünüz gibi olması gereken öncelikle haritanın ne haritası oldu? Bu burada yazıyor mu? Evet, Türkiye akarsular ve göller haritası yazıyor bakın alt tarafta. Haritanın başlığı ya da konusu bulunmalı. Daha sonra haritanın bir küçültme iyi ifade eden ölçeğinin gösterilmiş olması gerekir. Bu daha sonra konuşacağız. Ya çizgi ölçek ya kesir ölçek şeklinde. Burada çizgi ölçek olarak gösterilmiş sağ altta. Ölçeğin de içinde yer aldığı ve işte akarsuların, ülke sınırlarının, baraj seti ve göllerinin ne şekilde gösterildiğini ifade eden lejant, yani haritalarda kullanılan işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren kutu.
Buna da lejant adı veriliyor. Bu olur. Kuzey oku ya da yön oku, bakın sağ üstte bu ifade edilir. Ya da coğrafi koordinatlar, paraleller ve meridyenler gösterilir haritalarda. Bunlar haritalarda bulunması gereken başlı unsurlar olarak karşımıza çıkan özellikler arkadaşlar. Şimdi haritanın çiziminde, haritadaki çizimlerde bazı zorluklarla karşılaşıyoruz. Bunların ne olduğu üzerinde konuşalım. Bakın burada çok sık verilen bir örnek vardır. İşte bir portakala üzerine dünyayı çizdiğiniz takdirde yani o kabuğun tek bir parça halinde açılması söz konusu olmayacaktır. Bu şekilde parçalanma söz konusu olacaktır. Bu da ne demek oluyor? Haritaların sağlıklı bir şekilde bir düzleme aktarılması mümkün olmuyor. Peki biz bunu sağlıklı bir şekilde düzleme aktarabilmek için ne gibi yöntemler kullanıyoruz? Bunlara da projeksiyon yöntemleri deniyor. Şimdi projeksiyonu kelime olarak nereden biliyoruz? Mesela sınıflarda bulunan projeksiyon aleti. Neyle çalışıyor? Bu ışıkla. İçerisinde bir ışık var ve bu işte bir mercekle bir yansıtma gerçekleştiriyor. Arkadaşlar haritalardaki projeksiyon yöntemleri de aynı bu şekilde bir kürenin içerisinde bir ışık yardımıyla bir çizim gerçekleştirilmesi. Üç çeşit yöntemden bahsediyoruz. Bunlar silindirik projeksiyon, konik projeksiyon ve düzlem projeksiyon olmak üzere. Şimdi bunların ayrıntılarına geçelim. Burada ilk olarak konuşacağımız projeksiyon yöntemi silindir projeksiyon yöntemi olacak. Şimdi adı üzerinde bir silindir kağıtla dünyanın çevresini sarıyoruz. Ve bu kağıdı açtığımız zaman dünya üzerindeki o çizimi, yani o paralel ve meridyenleri bir düzleme aktarmış oluyoruz. Ancak burada bazı noktalar sağlıklı bir şekilde aktarılabilirken bazı noktalarda bu gerçekleşmiyor. Peki nerelere sağlıklı bir şekilde bir silindir projeksiyon yönteminde harita üzerine, yani kağıt üzerine aktarabiliyoruz? Ekvator ve çevresine arkadaşlar. Çünkü kağıt, bakın dikkat edin, ekvator bölgesine temas ediyor. Bu nedenle ekvator çizgisi ve ekvator ve çevresi daha sağlıklı bir şekilde düzleme aktarılmış oluyor. Gelelim diğer bir projeksiyon yöntemi de. Bu da konik projeksiyon. Burada da bakın kağıt koni şeklinde ve dünyaya sarılmış. Bu sefer de kağıtla temas eden yer kürenin orta kuşak. Burada da ne yapıyoruz? Orta kuşak ve çevresini özellikle daha sağlıklı gösterebilme imkanı veriyor bize konik projeksiyon yöntemi.
Son olarak da neresi kaldı? Ekvatoru gösterdik, orta kuşağı gösterdik. Bu sefer kutuplar ve çevreleri kaldı. O zaman onu da düzlem projeksiyon dediğimiz yöntemle, yani burada gördüğünüz bu şekilde bir kürenin kutup noktalarına bir kağıtla gösterilişi şeklinde bunu ortaya çıkartabiliyoruz. Bu da düzlem projeksiyon olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi buraya kadar konuştuklarımızı bir tekrar etmek istersek ne dedik? İşte haritalarda bulunması gereken özellikler nelerdir? Bir çizme harita diyebilmemiz için neler söz konusudur? Plan ve kroki arasındaki fark nedir? Ve projeksiyon yöntemleri ne şekilde çizilir ve bize nereleri daha sağlıklı göstermesine yol açar. Şimdi gelelim arkadaşlar bu anlattıklarımızla ilgili bazı soru örneklerine. Bakın burada bir dünya haritası var. Genellikle de harita ve projeksiyon başlığı altında karşımıza bu tip sorular çıkıyor. Burada bir harita var, dünya haritası ve bu dünya haritası üzerinde gösterilen bazı yerler var arkadaşlar. Numaralandırılmış bakın. Şimdi soru şu. Örneğin silindir projeksiyonla ben kaç numaralı yerleri daha sağlıklı gösteririm? Silindir projeksiyon ekvator ve çevresini daha sağlıklı gösterebildiği için ne diyeceğiz? Sizler de bir düşünün. Evet, ekvator çizgisinin geçtiği yeri biliyorsak şayet bu soruyu yapabiliriz. 2, 3 ve 5 olacak ekvator ve çevresi, yani silindir projeksiyonda sağlıklı gösterilebilecek alanlar. Peki konik projeksiyonda nereleri daha sağlıklı gösterilebilir? Bakın kuzey yarımkürede Türkiye'nin bulunduğu yer gösterilmiş, orta kuşak. 7 ile gösterilen bölge orta kuşak ve de güney yarımkürede 8 ile gösterilen yer. O zaman 6, 7 ve 8 numaralı alanlar konik projeksiyonla sağlıklı gösterilebilir. Diğeri de düzlem projeksiyon kalmıştı. O da kutup ve çevresini gösterdiğimiz yöntemde. Bu da ne olacak? Bakın 1 numarayla gösterilen yer Grönland, 4 numarayla gösterilen yer Antarktika. Kutup alanları olduğu için burada da düzlem projeksiyonda 1 ve 4 numaralı alanlar diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün bu videoda sizle paylaştığım şey bu konu olacak. Bunun dışında harita bilgisine konuşmaya devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bol şans. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.